Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda karışım problemlerini örnek sorularla devam edeceğiz. Ama aynı zamanda bu videoda çok güzel pratik bir yöntemden bahsedeceğiz. İlk olarak örnek 1'de alkol oranı %96 olan 800 gramlık kolonyanın alkol oranını %80'e düşürmek için ne kadar su ilave edilmelidir diye soruyor. Bu soruyu 3 farklı yöntemle çözebilirsiniz. Birincisi, direktmen soruya daldınız. 800 gramın içerisinde ne kadar alkol var diye sordunuz. Bu 800 çarpı 96 bölü 100'dür. Bu ikisini sadeleştirdiğiniz zaman 8 ile 96'yı çarpmanız gerekiyor. Onu da 100 ile çarpsanız 800 yapar. Dikkat ederseniz 100'den 4 eksik 32 çıkarttığınız zaman 768'i cevap olarak bulabilirsiniz. Şimdi total miktar 800, bunun içerisindeki alkol miktarı ise 768. Siz bunun içerisine ne kadar su ilave ederseniz, yani total miktarı artı x eklemeniz demektir. Alkolde değişen herhangi bir şey olmuyor. O zaman alkol oranını %80'e düşürmüş olursunuz diye soruyor. Daha sonra buradan sıfırları sadeleştirdim. Hatta bir de 2'ye böleyim. Şuradan 4 bölü 5 gelecek. Buradan içler dışlar çarpımı yaparak sonuca gitmeye çalışabilirsiniz. Bu birinci yoldu. Şimdi ikinci yola baktığınız zaman da ben şimdi %96 alkol oranını çok yüksek buldum. Bu kolonyanın içerisindeki su oranı üzerinden hareket etmek istiyorum. 800 gramın içerisinde %96 alkol varsa demek ki %4 de su var demektir. Ben buradaki 800 ifadesini 4 bölü 100'le çarpayım. Burada sıfırlar birbirini götürünce demek ki bunun içerisinde 32 gram su varmış. Şimdi toplam miktarın 800, su miktarının 32 olduğunu biliyorum. Bana ne kadar su ilave edilirse alkol oranı %80 olur diyor. Bu da aslında suyun %20'ye yükseldiği anlamına geliyor. Su ilave ettiğim zaman o zaman ben bunu yukarıya eklemek zorundayım. Ama aynı zamanda total miktara da ekliyorum. Ve son durumdaki karışım %20 oluyor. Dikkat ederseniz bu hesaplamaları su üzerinden yapıyorum. Gidip sakın burada %80'i yazmaya kalkmayın. Zaten bunları sadeleştirdiğiniz zaman cevap 1 bölü 5'tir. İçler dışlar çarpımı ile gene x'in ne olması gerektiğini bulabilirsiniz. Gelelim üçüncü yola. Üçüncü yol bizim aynı zamanda pratik yöntemimiz. Soruyu tekrar değerlendirdiğimizde alkol oranı %96 olan 800 gramlık kolonyanın alkol oranını %80'e düşürmek için ne kadar su ilave edilmelidir diye soruyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey değişmeyen ifadenin yüzdesini alacaksınız. Bakın burada ne ilave ediliyor? Su ilave ediliyor. O zaman sizin çalışmanız gereken ifade alkol.
İlk durumda %96, ikinci durumda ise %80. Bunları buraya not edin. Bir de toplam miktar üzerinden hareket etmeniz gerekiyor. İlk durumda 800 gramlık bir karışım var. İkinci durumdaki toplam miktarı bilmiyorsunuz. Bu durumda birinci durumda verilen ifadelerin çarpımı yani 96 çarpı 800 eşittir İkinci durumda verilen ifadelerin çarpımına yani 80 çarpı x'tir. Sıfırlar zaten birbirini götürdü. 8 ve 80 de sadeleştiği zaman şurada sadece 10 kalır. X'in direktmen 960 olması gerektiğini görüyorsunuz. Toplam miktar 960'a yükseldiğine göre siz buna bir alkol ilavesi yapmıyorsunuz. Sadece su ekliyorsunuz. Demek ki 160 gram su ilave etmişsiniz demek. Bu yöntemin mantığı da şuradan geliyor. Eğer siz bir orandan bahsediyorsanız toplam miktardaki artış veya azalış yüzde oranına ters etki edecektir. Ters orantıda çarpma demekti. O yüzden ifadeleri birbiriyle çarpıp eşitleyebiliyorsunuz. Örnek 2'yi sadece bu yöntemle çözeceğim. Tuz oranı %4 olan 75 gramlık tuzlu su karışımının tuz oranının %12 olması için kaç gram su buharlaştırılmalıdır diye soruyor. Dikkat ederseniz burada değişmeyen miktar gene tuzdur. Şöyle değişmeyen diye not edelim. Çünkü tuz miktarını değiştirerek değil, suyu buharlaştırarak yüzdeyi değiştiriyorsunuz. İlk durumda %4'lük bir karışımken ikinci durumda %12'lik bir karışım haline geldi. İkinci olarak dikkat etmeniz gereken ise tam miktardı. Birinci durumdaki tam miktarınız 75 gramken ikinci durumdaki tam miktarınızı bilmiyorsunuz. O yüzden ne yapıyorduk? Birinci durumdaki ifadeleri çarpıyorduk. 4 çarpı 75 eşittir İkinci durumdaki ifadelerin çarpımı yani 12 çarpı x. Buradan karşılıklı olarak ikisini de 4'e bölerseniz burada 3 kaldı. 3 ile de 75'i sadeleştirirseniz burada 25 kaldı. Demek ki x'in ne olması gerekiyormuş? 25. Yani son durumda bakın toplam miktarın 25 olması gerekiyor. Siz 75 gramlık bir karışımda suyu buharlaştırarak 25 grama düşürdüyseniz o zaman demek ki 50 gram su buharlaştırmışsınız demektir ve bu sorunun cevabı 50'dir. Örnek 3'te de alkol oranı %20 olan bir kolonyaya 40 gram alkol eklenince alkol oranı %40 olduğuna göre başlangıçtaki alkollü su miktarı kaç gramdır diye soruyor. Şimdi benim değişmeyen ifadeye bakmam lazımdı. Burada karışıma 40 gram alkol eklendiğine göre değişmeyen ifade su demektir. Değişmeyen miktarın yüzdelerini yazıyordum. Alkol oranı %20 olduğuna göre ilk durumda demek ki su oranı %80. Alkol eklendikten sonra da alkol oranı %40'a çıktığına göre ikinci durumdaki su oranı da %60. Tekrar hatırlatıyorum. Bu yöntemi kullanabilmeniz için yüzde oranlarını değişmeyen miktar üzerinden yapmanız lazım.
İkinci olarak dikkat etmeniz gereken ise tam miktardı. Başlangıçtaki alkollü su miktarını soruyorsa zaten bunu bilmediğim için buna x diyelim. İkinci durumdaki toplam miktara baktığım zaman buna 40 gram alkol ekleniyorsa da bu ifade x artı 40'a karşılık gelecektir. Bu durumda birincileri çarpıyorsunuz. Yani 80 çarpı x eşittir İkincilerin çarpımı, yani 60 çarpı x artı 40. Bu da 60x artı 60 çarpı 40'tan 2400 demektir. 60x'i sol tarafa atarsam burada sadece 20x kaldı. Bu da eşittir 2400. Sıfırlar sadeleşsin. Sonra her iki tarafı 2'ye bölersem burada x dediğimiz ifade 120 olarak bulunmuş olur. Örnek 4'te şeker oranı %30 olan 80 gramlık şeker un karışımına kaç gram şeker ilave edilirse şeker oranı %60 olur diye soruyor. Dikkat ederseniz burada şeker ilave ettiğinize göre değişmeyen miktar nedir? Undur. Şeker oranı ilk durumda %30 sa o zaman un oranının da %70 olduğunu söyleyebilirim. Şeker ilave ederek şeker oranını %60'a çıkarıyorsanız o zaman un oranının da %40'a düştüğünü söyleyebilirsiniz. Bakın ilk olarak değişmeyen unun yüzdelerini yazdım. Daha sonra da neyi yazıyordum? Toplam miktarları yazmalıydım. İlk durumdaki toplam miktar 80 gramdı. İkinci durumda zaten şeker ilave edilerek x grama getirilecekti. O zaman birinci durumdakilerin çarpımı yani 70 çarpı 80 bu da eşittir 40 çarpı x'tir. Buradan sıfırlar birbirini götürsün. Ondan sonra 8 ile 4 ile sadeleşsin. Burada 2 kalsın. X dediğimiz ifade demek ki 140'mış. Son durumdaki toplam madde miktarı 140 grama geldiğine göre buna demek ki 60 gram şeker ilave edilmiş. Örnek 5'te şeker oranı %25 olan 65 gramlık limonatanın şeker oranını %35'e çıkarmak için kaç gram şeker ilave edilmelidir diye soruyor. İlave edilen miktar şeker olduğuna göre ben kalan diğer ifadelerin değişmediğini söyleyebilirim. İlk durumda şeker haricindekilerin karışıma etkisi %75'tir. İkinci durumda ben şeker oranının %35 olmasını istiyorsam bu durumda kalan ifadelerin yüzdesinin 65'e düşürülmesini istiyorum demek. Ben bunu neyle yapıyordum? Toplam miktarla kıyaslıyordum. İlk durumdaki toplam miktara baktığınız zaman 65 gramlık bir limonata var. İkinci durumda ne kadar olacağını merak ediyorum zaten. Şimdi birinci durumdaki 75 ile birinci durumdaki 65'i çarpmam lazım. 75 çarpı 65. Bu da eşittir. İkinci durumdaki yüzde miktarıyla ikinci durumdaki miktarı çarpmam gerekiyor. O zaman bu da 65 çarpı x'tir. 65'ler birbirini sağlı sollu götürünce x dediğimiz ifade 75'e eşitmiş. İkinci durumda olması gereken toplam miktar 75. Ben bunu nasıl sağlıyorum? Şeker ilave ederek sağlıyorum. Demek ki o zaman 65'ten 75'e çıkartmak için 10 gram şeker ilave etmişim. Örnek 6'da şeker oranı %25 olan 32 gramlık limonataya 4 gram daha şeker ilave edilirse diye soruyor. Şimdi şeker ilave edilerek işlem yapılıyorsa o zaman ben diğer ifadelerin değişmediğini söyleyebilirim. Şeker oranı %25 ise gene kalan ifadelerin %75 olduğunu söylüyorum. Yeni karışımın şeker yüzdesi kaçtır diye soruyor. Yeni karışımdaki diğer miktarları istiyorum. Peki toplam miktara baktığınız zaman ne olacak arkadaşlar? İlk durumda 32 gramlık bir karışımdan bahsediyorum. İkinci durumda buna bir 4 gram daha ekleniyor ve total miktarı 36 gram olarak buluyorum. Bu durumda birincilerin çarpımı yani 75 çarpı 32 eşittir. Şuradaki ifadeye x dersem x çarpı 36'dır. 32'yi 4'e böldüğümüz zaman 8, 36'yı 4'e böldüğümüz zaman 9 kalacaktır. Daha sonra 9'u 3'e bölersem 3, 75'i 3'e bölersem de 25'tir. Sol tarafta dikkat ettiğiniz üzere 200 kaldı. Sağ tarafta ise 3x. Her iki tarafı 3'e böldüğümüz zaman x dediğimiz ifade 200 bölü 3'e karşılık gelecek. Yani burada yüzde olarak 200 bölü 3 diğerlerinin de diğer ifadelerin yüzdesi 200 bölü 3 olarak belirtildiğine göre total miktar %100 olacak. O zaman ben bunun totalini 300 bölü 3 olarak düşünürsem kalan ifade 300 bölü 3'tür. Bu da yaklaşık olarak 33.3 şeklinde devam eden bir ifade olacak. Demek ki yeni şeker oranı %33,3 olarak da yazılabiliyormuş. Böylece değişmeyen miktar üzerinden nasıl hesaplama yapılabiliyor? Bunun pratik yönteminden de bahsetmiş olduk. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.